Bu aile üç gündür hiçbir şey yemedi. Evlerinde sadece bir kova noodle var. Anne önce başlar ve doğrudan yarısından fazlasını yer. Sonra küçük kardeş kalan noodle'ları yer. Sıra ablasına gelince kovada kalan noodle çorbasına bakar. Ardından yanındaki babasına döner. Baba bunu görünce noodle yemeyi sevmediğini söyler. Bunu duyan abla çorbanın yarısından fazlasını içer. Son yudum babanın önündeki üç gün boyunca yiyeceği yemektir. Diğer tarafta başka bir aile de üç gündür hiçbir şey yememiştir. Bu kraker onların bir günlük yemeğidir. Adam krakeri ikiye bölüp yarısını anneye verir. Anne de kendi payının yarısını babasına verir. Diğer yarısını ise kendisi ve küçük kız kardeşi için ayırır. Küçük kız payını bitirdikten sonra bir parça daha yemek ister. Ama adam onu durdurur. Çünkü bu kraker önlerindeki yedi gün boyunca tüm yiyecekleridir. Bunu duyan dede masadaki kırıntıları hızlıca yer. Adam onlara açlıklarını bastırmaları için kemerlerini sıkmalarını söyler. Meğerse iki aile tasarruf yarışmasında yarışıyorlardır. on gün boyunca yiyeceğe en az para harcayan aile bir milyon dolar kazanacaktır. Sizce hangi aile kazanacak?